Şimdi az evvel komplo teorilerini konuşurken yapay zekaya kadar geldi konu ama asıl önemlisi benim bu komplo teorilerinde insanlar eve kapatıldı, o ayrı bir boyut. Bakın, ibadethaneler kapatıldı.
Evet.
Yani ulus devletler ortadan kalkacak, dinler dahi ortadan kalkacak gibi bir iddia da var. Yani camiye gidemiyoruz, kiliseler kapalı, havralar kapalı, insanlar evde ibadet etsin deniyor.
Evet, evet.
Böyle bir sonuca varan komplo teorileri bunlar.
Çok teşekkür ederim öncelikle sorduğunuz için bu soruyu.
Ne diyorsunuz?
Çünkü yani bu saçmalıkları internette ne yazık ki halka yayan, televizyon programlarında bol bol halka yayan bir kesim var. Yani bu olanların bunlarla hiçbir alakası yok. Yani bunu iyi ki bu programda söyledik. Çünkü yani sabah akşam bunları söylüyorlar millete. Dünyada daha evvelde dediğimiz gibi salgınlar oldu değil mi? İspanyol gribini söyledik. İşin doğrusu insanlar o dönemde keşke bugünkü kadar bilinçli olsaydılar, gerekli hareketleri yapsaydılar da oradaki ölüm sayılarını düşürebilseydiler. Biz bugün daha bilinçli olmamız sayesinde, daha bilimsel şeyleri kullanmamız sayesinde, bence hatta medyayı kullanmamız sayesinde değil mi?
Hı hı.
Medya çünkü bu sorunları da insanlara duyurduğu için insanlar işi ciddiye alıp izole oluyorlar. Bunu olabilecekten daha azla inşallah kapatacağız. Camilerin kapandığı yok, kiliselerin kapandığı yok. Sadece insanların toplu şekilde bir araya geleceği yerler kapanıyor. Barlar da kapanıyor, diskolar da kapanıyor. Kongreler, konferanslar değil mi? Akademik açıdan önemli olan bütün hepsi de kapanıyor. Bu ne zamana kadar olacak? Normal olarak insanların bayağı bir kısmı bağışıklık kazanana kadar, belki aşısı bulunana kadar veya antiviral bununla ilgili bir ilaç bulunana kadar. Yani bu sorunu halledene kadar bir şey. İnşallah ondan sonra hep beraber bir kampanya da yaparız. Camiler de dolacaktır. Tahminim Hristiyanlar da kiliseyi doldurma işini düşünsünler. Yani onlar da kiliseyi herhalde dolduracaklardır.
Yani bu geçici bir süre ama birileri gerçekten hani dünya için dinsizleştirilecek, hatta cinsiyetsizleştirilecek ifadeleri de var.
Yani burada tabii ki ama bunun şimdi birilerin tabii işin doğrusu ben bir Müslümanım. Yani kitaplarımın mesela şu anda yazdığım kitabının adı Neden Müslümanım? Burada İslam'a inanmanın temellerinin ne olduğunu göstermeye çalışıyorum kitabında. Bir Müslüman olarak ben inancımın doğru inanç olduğu kanaatindeyim ve başkalarını ikna etmeye de barışçı bir şekilde ikna etmeye çalışıyorum. Ha, ateist olup dinsiz olup birisi bütün insanların dinsiz olmasını pekala dileyebilir yani. O da kendi fikrini savunabilir, öyle bir temennisi olabilir. Ama bir sosyolojik teori olarak insanların şu anda dinsizliğe gittiği veya koronavirüsün insanların daha dinsiz olduğu bir yapıya götüreceği şeklindeki şeylerin hiçbir mantıksal altyapısı yok. Tam tersine buradan insanlar ölümü hatırlayarak, acizliklerini hatırlayarak belki de daha çok dine bir dönüş olacak. İnsanlar mesela Kur'an'da bir ayet var. Ayet diyor ki insan kendini yeterli gördüğü için azar. Yani insan acizliğini bilmediği için en çok azar. Bu virüs insanın acizliğini anlaması için belki bir fırsat olacak. Belki insanlarda bir yüzde olarak değil mi dine yönelenler, din hayatında daha çok ehemmiyet verenler de artacaktır. Pekala bu virüsten inşallah öyle hayırlı bir sonuçta çıkabilir. Yani
Ki zaten bu tespitiniz gerçekten çok önemli. Tekrarlama gereği hissediyorum. İnsan acizliğinden bir haberken
Tabii.
işte gerçekten azgınlıklar ortaya çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetinde belirttiği gibi.
Evet.
Ve şimdi insanlar bir çaresizlik yaşıyorlar. Bilmedikleri bir düşman var. Nasıl ki işte doğanın muhteşem kudreti, depremler, fırtınalar, tsunamiler de böyle bir çaresizliği işaret eder insanoğluna ve dine yöneliş başlar.
Tabii.
O zaman birçok insan Allah diye elini açar. Galiba o süreci başlatacak aslında bu. Yani dinsizleştirmekten daha çok din sahibi yapacak ya da inanışı güçlendirecek.
İnşallah. Yani biz sonuçta onun çıkmasını temenni ederiz. İşin doğrusu böyle olaylardan sonra ne çıkacağını öngörmek de çok kolay değil. Ama işte bu salgından önce yapılan bir anket, bu salgın olduktan sonra yapılan bir anket olursa <laughs> onları mukayese etme imkanı buluruz. Ama bence bu bir, yani buradan ne ders çıkarılmalı diye bir konu gündeme gelirse işte buradan çıkarılacak derslerden birisi budur. Biz insanlar olarak çok böyle kendimizi önemli görmeye başladık. Yani birçok insan haşa benim Allah'a da ihtiyacım yoktur derisine gördü. İşte bilim her şey yapacak ki ben burada bilimin ne kadar önemli olduğunu bu virüsün gösterdiğini, bilimden uzak olanların, aklını kullanmayanların pislik içinde kalmaya mahkum olduğunu da bu virüsün gösterdiği kanaatindeyim ki o Yunus suresi 10. surenin 100. ayetidir. Yani aklını kullanmayanların pislik içinde kalacağı ayet. Bu virüs onu da gösterdi. Yani bilimin önemini gösterdi ama diğer taraftan bilimin neredeyse ölümsüzlüğü getireceğini, işte bu yapay organlar bulunuyor, artık kök hücrelerle birçok hastalık tedavi edilecek, insan adeta sonsuzluğu yakalayacak, benim Allah'a da dine de ihtiyacım yoktur diyen tırnak içinde bazıları zihniyet de geliştiriyordu. O zihniyet geliştirenlere burada ufacık bir virüs haddini bil de dedi. Orada otur, tamam, bilimi yaptıkları muazzam, insan zekasına ulaşabildikleri muazzam ama onlar da Allah'ın bir nimetidir. Bak ufacık bir virüs çıkar, sana haddini bildirir dedi adeta bu virüs. Ha bundan tabii ders almayı bilenler bence bu tabloyu doğru şekilde okuyacaklardır.
Yani insanlık peki o doğru dersi çıkarıyor mu şu anki baktığınızda tablo o nokta mı? Yoksa daha var mı?
Ve böyle şunu görüyoruz bu tip sorunlarda.
Aşama kat etmemiz gerekiyor mu?
Her zaman o dersi çıkartan insanlar oluyor. İşin doğrusu azgınlığı daha da artan insanlar, dünyaya daha da sıkı sıkıya sarılan insanlar da oluyor. Yani insanlarda çeşitli farklı tavırlar oluyor. Ama madem ki bu programlar bir imkan, biz buradan bence doğru mesajı vermek için bunları kullanmamız, yani bu şerden bir hayır çıkmasını için uğraşmamız lazım. Bir Kur'an ayeti okuyayım burada, hayır şer derken.
Lütfen.
Mesela Bakara suresi 216. ayet diyor ki, hakkınızda hayırlı olduğu halde bir şeyden hoşlanmamış olabilirsiniz. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyden hoşlanmış da olabilirsiniz.
Yalnız Allah bilir, siz ise bilmezsiniz. Yani ayet bizim yani hayır zannettiklerimizin şer, şer zannettiklerimizin hayır olacağını söylüyor. Yine başka bir ayet Bakara suresinde yine 155. ayet diyor ki, andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle sınayacağız, imtihan edeceğiz, sabredenleri müjdele. Yani bizim hayır sandığımız birçok şeyde arkasına şer çıkacağı, kötü sandığımız birçok şeyin aslında çok da hayırlı olabileceği bir Kur'an ifadesidir. O yüzden Müslüman evvela biraz beklemesi de lazım ne olacağını ve o olaydan hayır çıkması için dua etmesi lazım. Diğer taraftan Kur'an'da yine insanların başına bu dünyada korkutacak olaylar, mallardan, canlardan eksiltme gibi olayların başına geleceği, bunun imtihanın bir parçası olduğunu söylüyor. Yani bu dünya hayatı İslam'a göre bir yan gelip yatma yeri değildir. Bu dünya aslında bizim kendimizin nasıl bir insan olduğunu gösterme alanımızdır. Karşımıza korkulacak olaylar çıkacaktır. İşte fakirler çıkacaktır, açlık çıkacaktır, zenginlik çıkacaktır, farklı şeyler çıkacaktır. Bunlar karşısında bizim nasıl davrandığımızla biz kendimizi göstereceğiz. Mesela bu olay müthiş bir küresel krize yol açacak gibi gözüküyor. Yani 1929'dan sonraki en büyük ekonomik krizlerden biri olma ihtimali var.
Ekonomik açıdan evet.
Yani yine o açıdan da bu değerlendirilmeye muhtaç bir kriz. Şimdi bu kriz karşımıza çıktığımızda, bu tabii makro açıdan bunu ekonomi bakanları, siyasetçiler falan filan onlarla ilgileneceğiz. Ama mikro açıdan da bakarsak her birimizin etrafında bundan etkilenen insanlar olacaktır. Mesela borcunu ödeyemeyen bir yakınımız olacaktır. Veyahut da bizim yanımızda zor durumda olan bir işçimiz olacaktır. Bakalım biz o işçimizi kollayacağız mı? Hemen fırsat bu fırsat işçileri azaltıp kârı arttırma yönümü yapacağız. Veya stok mallarımızı, gerçekten insanların ihtiyacı olan bir stok malımız varsa onları normal şekilde mi satacağız? Fırsat bu fırsat. İşte kolonyayı stoklamıştım, falanca şeyi stoklamıştım ama ben şimdi...
Ki zaten fırsatçılar şu anda ortada. İfşa edip duruyoruz ama yok. Yani sonu gelmiyor.
Tabii.
1 liralık malı 100 liraya satıyorlar şu anda.
İşte bu imtihan herkes nasıl bir insan olduğunu gösteriyor. Ahirette de Allah zerre kadar iyilik yapanın da zerre kadar kötülük yapanın da karşısına çıkarılacağını söylüyor. Bu tip durumlar bir insanın kaç paralık insan olduğunu gösterme zamanlarıdır. Ve işin kötüsü buna biz kendimiz de tanığız. Yani kendimizin aslında nasıl bir insan olduğunu pekala burada görüyoruz. Yani ahirette onlar bize gösterecek. Ya ben işte çok dürüstüm, mürüstüm falan denemeyecek. Yani oradaki işte sen buradaki bu kadar insan işte kıtlık mıtlık çekerken, zorluk çekerken, oradaki acillerde sürünürken sen fırsat bu fırsat diye buradan köşeyi dönmeye çalıştın. Ufak dünya şeylerine tenezzül ettin diye birçok insanın karşısına konacak. Tersi bu zor durumda imkanlarını paylaşanlar, değil mi? Mesela birçok sağlık çalışanı Bu zor durumda istese kaçabilirler de, ya ben de hastayım gelip kimseye bulaştırmayayım diye kaçabilirlerdi. Ama benim gördüğüm etraftaki birçok insan canını ortaya koyarcasına bununla mücadele etmek için hastalanma riskini bile bile, çünkü en çok insanlarla temaslı onlar olduğu için hastalanma riskini göze alıyorlar.
Aynen.
Onu göze alıyorlar. Ahirette bu da onların karşısına bir iyilik olarak çıkacak inşallah. Yani sonuçta imtihan dünyasında olduğumuz gerçeğini bence hiç unutmamamız lazım. İmtihan da zaten böyle şeylerle oluyor. Tsunamiler, depremler, bu tip felaketler kimi zaman da bollukla oluyor, kimi zaman da sağlıkla oluyor, kimi zaman hastalıkla oluyor, bunlarla oluyor. Bu farklı durumlarda nasıl davranıyoruz? İşte biz de görüyoruz farklı durumlarda nasıl davrandığımızı. Bu böyle bir turnusol kağıdı gibi kimin ne olduğunu açığa çıkartacaktır yani bu koronada.